Sizlerle birlikte Rainbow Friends oynuyoruz. Ee, Rainbow Friends oynuyoruz. Bu kalabalık yerde. Şimdi gireceğim. Bakalım ne olacak. Ee, şu an bekliyoruz. Ee, bu zamana kadar azıcık sizinle konuşayım ya. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Başlıyor. Bir sağ gerisine çıkmak. Ben oyunu biliyorum. Bir kere oynamıştım. Ee, ama bitirmiştim diye hatırlıyorum. Dedi sen niye oynuyorsun diye derseniz sizinle oynamak istiyorum. Ee, işte e, şimdi başlıyor oyun. Ama bilmiyormuş gibi yapacağım, çaktırmayın. Skipleyelim buraları. Evet. Oo. Oyun başlıyor. Evet. Ben nerede? Neredeyim ya? Çözemedim kendimi. Tuhaf dünya. Hadi. Neden yön değişmedi? Ne uzaktan? Ben değişti. Neyse. Galiba güncellemişler. Evet. Kız kaçırılıyor. Geçmiş olsun. Bir kere ben kaçırılmıştım. Ben neredeyim? En arkada mıyım ya? He, gördüm. Ee, okuyamadım ya yazıyı. Aha. Bir şeyler oldu. Bloklarım düştü. Tek yapman onları ya bol şans. Evet, okuyamadık ama evet, gidiyorum. Bunlar da ayı gibi koşuyorlar ya. Evet. Gidiyor. Oo. Video uzun olacak galiba. Uzun bir şans. Bakalım. Nasıl oyunmuş. Orada bunun arkasıyla gidiyorum. Ben gidiyor. Orada galiba sesi geldi. Orada mıydı la? Göremedim. Ay. Kötü kelime dedim. Özür dilerim.
Burada mı? Yok. Ben buraya gir... Yine özür dilerim. <laughs> Buraya girmişlerdi diye hatırlıyorum zaten. Az önce çıkmış kız ya. Çılgın Ömer. <laughs> Orada mı? Yok. Çıkabiliriz bence. Bismillah. Yok. Ben buraya geleyim. Ya bunlar hep kutuyla dolaşıyor ya. Orada mı? Oyundan çıkmayın arkadaşlar. Ondan sonra ben tek başıma oyunu bitiriyorum. Ay bir iş bulundu. O video bayağı dakika olmuş. Bayağı değil ama neyse. Hadi bir an önce bulalım şu blokları ya. Patronun odasına gidelim. Birisi sanki bulunca ses geldi. Buraya mı geliyor? Oha. Kalk kalk kalk. Turuncunun bölgesi. Evet. Size haritayı da tanıtacağım, merak etmeyin. Oo. on altı blok. Orada mıydı la? Ay. Oo, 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 oo. Şuraya gidelim. Ya buraya gelmiştik. Kutu iyisi olarak gitmeyin. Ya bunlar korkak mı ne ya? Yürü. Ses geldi, o yüzden gittim, yoksa korkaklığım yok. Orada mı? Oraya girmiştim. Evet. Lan beni görün. Gir kız. Girecek mi? Girmedi. Lan kız. Lan nasıl görmüyor? Pamuk. Türkmüş ya. Yok o beş dakika, o altı dakika. Hadi. Ya uzun olacak arkadaşlar. Bunlar bir an önce olsun. Ya ben çıksam diyorum ha. Dur kafasını karıştırır.
Arkaya gitmeyeceğim. Şimdi birini takip ettik he mavi. Senden de adam olmaz he. Nereye gidiyorsun? Kaçış yok. Tamam. Sen önden babalar. Görmedim. Dönüyor. Şurada çıkıyor musun hıyarlığından? <laughs> Evet. Var mıydı? Şu altı yedi. Büyük değil. Burada var. Bak. O. Sağ ol. Teşekkürler. Teşekkürler. Umarım mavi seni ne ne dedi ya? Okuyamadım. Yeşil. Ana sınıfı. Paylaş mısın ya? Öyle şey gibi. <laughs> Evet. Oha. Bak ben gaziyim. Hala kutuda bakıyorlar ya. Ben yeşil, ben yeşil san yeri alacağım. Ben yeşil. En sevdiğim renk yeşil. Ben de söyleyeyim. Ay yanlış yaptım. <laughs> Hadi. Rainbow Friends'i bitirecek miyiz? Keşke bilmiyormuş gibi. Yeşil uyanmış gibi gör. Sanırım orada olduğunu biliyor. Onun için endişelenmene gerek yok. Ama o kör. Sen göremezsin. Nasıl yakalayabilir? Nasıl? He? Oo. Çok fena. Ben şu kızı takip. Çünkü ileride de vardır. Kızları kız. Oralardakini bileceğim. Rainbow. Ha. Tam şarkı söyleyecektim ya. Hı. Buraya mı geliyor? Bismillahirrahmanirrahim. Burada mı? Yok galiba.
O video dokuz dakika olmuş. Yeşil göremedik ya.
Ömer. Ben
Evet. Ee, şimdi yeşil. Nerede ya? Oo. Galiba yemeğin kokusunu aldı. <laughs> Kusura bakmayın. Ee, nerede ya? Ses geliyor ama. Son kutudan çıkıyormuşum. Buraya geliyor acaba? Al. Ay pamuk kılındı. Nasıl görmedi beni ya? Bence beni görseydi şu an ölmüştüm bile. Ay. Koş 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 koş. Onuncuyı ben koyacağım. Onuncuyı ben koyacağım. Yeşil. Yeşil sesi geliyor. Tak tak diye. Yok. Orası. Orada mı? Yok. Video on bir dakika olmuş. Sıkıcı gelebilir merak ama merak etmeyin, bugün bitireceğiz. Orada mı? Yok. Neden böyle yol yapmışlar? Neyse. Sesler. Ses kasıyorum, ses kasıyorum. <laughs> Evet, şu an çok ilerideyiz. Son bir kutu. Görmemişim. Nerede ya? Bulalım artık. Çıktı ya. Korkak kız. Neyse. Bulamadık. Nerede ya kutu? Son kutuyu ben buldum. Ah! Tam nerede ya derecekken.
Aha. Evet, turuncu. Ne? Yemek. Neden gerçek yemekçi aldı anladım. Bu bir sürpriz. Turuncu mağarasını terk etti. Belki yiyeceğin kokusunu almıştır. Oo. Oo. O iki kişi gitmiş galiba. Hı. Kek. Hı. Merhaba yapacağım. Hmm, merhaba. Ağzım hareket ediyor. Konuş. Ee, bu gece son gece. İnşallah. İki gece daha diye hatırlıyorum. Evet, iki gece daha vardı. Hmm. Hmm, hmm. Havalandırma neden yapmaya başladı? Neden acaba? Ben bilmiyorum. Bir tek ben mi? Ay. Oyun biraz yavaş yüklendi ya. Neden? Her şey turuncu yüzünden. <laughs> Oyun kasıyor. Ay, hemen de birisi gitti. İşte böyle kısıtlı gitmeniz lazım bu oyunda. Ay. Birisi birisi bir sayfayı gidelim. İnşallah henüz çıkmadı. Oo. Ben sesi. Ne var kanka? Ay, elektrikler gitti. Şöyle geçelim. Sağ. Ay. Elim getirdi ya. Evet, on dört dakika olmuş video. Neyse, on beş dakika olmuş. Eyvah. Hadi. Üç tane olmuşlar da. Değil mi? Ben şimdi bir yer var. Bir tane yer var. Ama turuncuya yemek vermemize gerek yok.
Çünkü o bir şey yapmıyor. Sadece gelip izliyor. Turuncu yani e, yemek vermezseniz hiçbir şey yapmıyor. Sadece böyle koşuyor. Sıkıcı koşmak. Yemek verince de şey yapıyor. Biliyorsunuz. Eğer bu bölüme kadar geldiyseniz. Turuncu. Oğlum vuramıyor. Hayır. Hı. on bir. O sonunda. Bana gel. Tamam. Hiç yaşamıyorum. Şimdi gücünü saklatmak. Muzaffer. Yani. Bakımı. Bakım mil on iki. Gidelim. Ha, aa. Sen nasıl geçtim ya? Ay. Eğlendi. on üç olacak benim sayemde. Oyun yirmide bırakırız galiba. Ve yirmi dakika olunca video çok uzun olacak biliyorum. Neyse ama. Uzun. Ay. Oyun arıyor ya. Hadi. Mavi var mı? Mavi değil bir şey. Ay yeşil. Ay. Yeşil. Hayır. Ya. Of. Of. Öldüm ya. Kaç elmasım var? Sıfır. Of of. Neyse. En azından üçüncü geceye kadar hayatta kaldık. Tık. Of of.
Şurada videonun sonunu yapalım. Hmm. Hayır, ekran dönmüyor.
Bana şey dedi. Şey dedi. Ben bana şey dedi.
Evet arkadaşlar, e, bu videonun da sonuna geldik. E, e, görüşürüz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ve bay bay.